Sen bana bu dünyayı dar ettin, zindan ettin. Pek çok yalan söyleyip hayatımı mahvettin. Nasıl kıydın bana sen, el mi gördün yakınken? Sebebim oldun beni gencecik bir fidanken. Hakkımı asla helal etmiyorum sana ya. Ben bu dünyada yandım, öbür dünyada sen yan. Asla helal etmiyorum sana ya. Ben bu dünyada yandım, öbür dünyada sen yan. Amacın menfaatmiş, hoş vakit geçirmekmiş. Sahte bakışlar atıp ego tatmin etmekmiş. Nasıl kıydın bana sen, el mi gördün yakınken? Sebebim oldun benim gencecik bir fidanken. Hakkımı asla helal etmiyorum sana ya. Ben bu dünyada yandım, öbür dünyada sen yan. Hakkımı asla helal etmiyorum sana ya. Ben bu dünyada yandım, öbür dünyada sen yan. Yazan acımamış, çektiren acır mı? Kime uzattıysan boş kaldı elim. Yaratmış yaradan çek demiş, sonra da bıktırmış bu candan, suçum ne benim?
Zehir bile parayla, mutluluk bedava olur mu? Adam bir arabanın arkasına yazmış hem de Hacı Murat'ın. Verme beni ellere görür dayanamazsın. Anlayan on numaralı. Nedeni nedir neden? Açıklama yap lütfen. Gerçekten mutlu musun beni her gün üzmekten? Ben beni sanırdım senin tek dostun. Oysa ki köle yapmışsın acılarına. Bu dünyada hep ben vardım acılarında yanında. Hakkımı helal etmiyorum sana. İnşallah öbür dünyada ateş olur yanında. Hakkımı asla helal etmiyorum sana ya. Ben bu dünyada yandım, öbür dünyada sen yan. Hakkımı asla helal etmiyorum sana ya. Ben bu dünyada yandım, öbür dünyada sen yan.
Yüreğine sağlık Hüseyin'im. Bu şarkı da senin biliyorsun değil mi?
Evet.
Söz müzik. Benim canım ciğerim ya. Allah duygularını tamamına erdirsin yani. Gönlünde nasıl bir coşku olsun ki böyle şarkılar peş peşe gelsin.
Amin dayı.
Dayı iyi akşamlar diyor. Çorum'dan ben Rabia, Hüseyin Kağıt'tan Durma istiyoruz. Ankara'daki ablam ve tüm Hayrettin ailesine, Hayretli ailesine gelsin. Teşekkür ediyoruz. İyi yayınlar. Hüseyin böyle böyle geliyorum.
Sağ olsunlar, var olsunlar. Dayıcım. Eksik.
İkbal. İkbal'dan saygılar. Sevgiler Süleyman abiciğim. Programın hayırlı olsun. Ben Ankara Sincan'dan Erdal. Ankara Sincan'dan yazmış. Ankara Sincan'dan Erdal. Cankat'ın oğlu ve saygılarımı sunuyorum. Programın hayırlı olsun. Sıradaki parça Hüseyin Kağıt'tan.